Evet arkadaşlar, direksiyon sınavı güzergahında bulunan L Park'la ilgili olarak daha önceden dışarıdan çekim ile gösterdiğimiz L Park'ı bugün şoför koltuğunda oturan kursiyer arkadaşımızın gözünden L Park nasıl yapılıyormuş onu hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Evet, dışarıda bulunan sarı çizginin üzerindeki dubalar ile içerideki dubayı ortalayarak debriyaj frenle gayet yavaş bir şekilde içeriye girmemiz gerekiyor. O düzgün bir şekilde ortalayabilmemiz için. Yaklaşık 3-4 metre öne doğru gittikten sonra duruyoruz. Sonrasında durduğumuz yer çubukta bulunan güzergah için birinci L Park'ın bulunduğu yerde, evin bulunduğu yerdeki kapının hizasına kadar geliyoruz. Diğer güzergahlarda, Türkiye'nin neresinde olursa olsun, diğer güzergahların hepsinde içeriye girişimiz, yani ilk çizgi sarı çizginin üzerinden geçtikten sonra yaklaşık bir 5-6 metre ileriye doğru gidiyoruz ve ondan sonra duruyoruz. Bundan sonra yapacağımız iş geri vitese takarak sadece debriyajla gaz vermeden arabayı tabiri caizse santim santim geriye getirerek başlangıç noktamızı bulacağız. Yine çubukta bulunan güzergah için başlangıç noktamız kapının üzerinde bulunan kulpu, evin penceresi o kulpun içerisine girdiği anda duracağız. Evet, şu anda bulunduğumuz yer bizim başlangıç noktamız. Gördüğünüz gibi kapı kulpunun üzerinde, kapının üzerindeki kapı kulpunun içerisinde evin penceresi görünüyor. Bunu bu şekilde görebilmek için kafanızı ileriye geriye oynatmanıza gerek yok. Normal oturuş vaziyetinde kafanızı sağ tarafa döndürdüğünüzde pencereyi kapı kulpunun içerisinde görmeniz yeterli olacaktır. Bu noktadan sonra direksiyonumuzu tam sağ istikametine çeviriyoruz ve yukarıdaki aynadan Yukarıdaki aynadan arka tekerimizi takip ediyoruz. Dönüşümüzü dubadan arka tekerimizin kurtuluşuna kadar takip edeceğiz. Kurtulduğuna emin olduğumuz zaman gözümüzü sol tarafta bulunan küçük aynaya çeviriyoruz veya arabanın aynasının üzerindeki aynaya çeviriyoruz. Yan taraftan giden sarı çizgiyi görüyorsunuz. Bu sarı çizgi arkadan gelen başka bir sarı çizgiyle beraber bir köşe oluşturacak. Bu köşeyi rahat bir şekilde gördüğümüzde, görüyorsunuz, rahat bir şekilde gördüğümüzde duracağız. Buraya kadar direksiyon tam sağ pozisyonundaydı. Direksiyonu 1,5 tur yapıyoruz. Normal düz pozisyondaki direksiyonun normal düz pozisyonunda tam sağ pozisyonundan ilk düz pozisyona getiriyoruz. Sonrasında bir tur daha döndürdüğümüz zaman 1,5 tur olmuş oluyor ve teker, arabamızın tekeri düz pozisyonda. Arkaya arabanın tekeri düz pozisyonda yaklaşık bir 2-3 metre kadar gideceğiz. Nereye kadar gideceğiz? Bunu söyleyeceğim. Burada da kapı kulpunun bulunduğu yeri dışarıda bulunan siyah direkle hizalayacağız. Görüyorsunuz, siyah direk. Yine sadece debriyajla yavaş yavaş geliyoruz. Evet. Siyah direkle hizaladığımız zaman, siyah direk dediğimiz tabelanın bulunduğu siyah direk kapının kulpuyla hizaya geldiği zaman duracağız. Geriye kadar gidebildiğimiz sınır bu olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkada bulunan sarı çizginin üzerinde başka bir duba olacak. Bu dubaya değmeden durabileceğimiz sınır budur. Arabamızın geriye doğru geçebilmesinin sınırı da sağda bulunan içerideki dubanın tam arkasına arabamızın tamamının geçmesi gerekiyor. Evet, L parkımız şu an için bitmiş demektir. Yanımızdaki hoca, dışarıdaki hocamızla teyitleşiyorlar. L parkın olup olmadığına dair, yandaki çizgilere değip değmediğine veya arkadaki dubaya değip değmediğine dair dışarıdaki hocamızdan içerideki hocamız bilgiyi alıyor. Bilgiyi aldıktan sonra yanındaki kursiyer arkadaşımıza çıkabileceğini söylüyor. Şu andan itibaren sağ sinyal veriyoruz.
Geriye doğru gelirken L parkımızı yapmak için geriye doğru gelirken ne yaptıysak çıkarken de aynı şeyi yapacağız. Yani ilk pozisyonumuzdan tam sağ yaptık. Geriye doğru döndük. Durduk. Durmamız gereken yerde durduk. 1,5 tur yaptık. Tekeri düzelttik ve düz bir şekilde geldik. Bunları sondan başlayarak aynısını çıkarken de uygulayacağız. Ne yapacağız? Düz bir şekilde gideceğiz. Duracağız. Tam sağ yapacağız. Ve sağdaki dubanın ön tarafından debriyaj hafif de gaz vererek dönüşümüzü tamamlayacağız. Evet, burada önemli olan şey düz gittikten sonra duracağımız yerin neresi olduğunu bilmek. Bu da yanda bulunan yine bu kulpumuz dubanın bir miktar önüne geçtiği zaman duracağız. Evet, şimdi uygulamasını yapalım. Direksiyonumuz ve tekerimiz düz. Yavaş yavaş arabamızı hareket ettiriyoruz. Yine debriyajla hareket ettirmemiz, arabanın hareket ettiği yerde debriyajı tutmamız yeterli. Hafif gaz da verebilirsiniz. Ama kesinlikle arabanın yavaş hareket etmesi gerekiyor. Kulpumuz dubayı bir miktar geçtiği zaman gördüğünüz gibi durduk. Evet. Diğer arabaların hepsinde bu sürücü kursumuzdaki arabalarda bu şekilde ama diğer arabaların hepsinde de 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen bu şekildedir. Her kapıda muhakkak bir kulp. Her kapının üzerinde de muhakkak bir el konçağı bulunur. Bunları hizalamanız size yardımcı olacaktır. Evet, durduğumuz yerde tekrar direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptıktan sonra yukarıdaki sağdaki yukarıdaki aynadan yine aynı şekilde tekerimizi takip edeceğiz. Dubayı kurtarıp kurtarmadığına bakacağız. Evet. Yavaş yavaş hafif de gaz vererek debriyajı arabanın ilk hareket ettiği yerde de tutarak dönüşümüze devam ediyoruz. Arka tekerimizi görüyorsunuz, takip ediyoruz. Muhakkak bu dönüşün yavaş olması lazım ki dubaya doğru tekerin gidip gitmediğini görelim. Evet, tekerimizi dubadan kurtulduğunu gördüğümüz zaman dönüşümüzü tamamen bitiriyoruz. 2-3 metre kadar ileriye gidiyoruz. Dışarıdaki hocalarımızın gelmesini bekliyoruz. Dışarıdaki hocalarımız geldi, arabaya bindikten sonra sola sinyal verip L parkımızı bitirmiş vaziyette okulumuza hareket ediyoruz. Evet, şimdi diğer L parkı, yani marketin bulunduğu yerdeki L parkı yapalım.
Evet, bu L parklardan sınavda ikisinden birisini yapacağız. İkisini de yapmayacağız. Hangisi denk gelirse. Hocalarımız iyi niyetli. Genelde hangisini daha iyi yapıyorsan onu yapabilirsin diye kursiyerimize söylemde bulunabiliyorlar. Biz de kursiyerimizle beraber hangisinde daha rahat yaptığını bildiğimiz için kursiyerimizi ona o şekilde yönlendirebiliyoruz. Evet, bu L parkımıza da gelirken yine aynı şekilde sağ sinyal veriyoruz. Debriyaj frenle, son metreleri debriyaj frenle yaklaşıyoruz. Sağda bulunan çizgi görüyorsunuz. Sağda bulunan çizginin yanından içeriye doğru giriyoruz. Hemen yanında olmamız gerekiyor. Yani yaklaşık bir karış kadar çizgiden uzakta olmamız gerekiyor. Şuradan daha net görebileceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi tekerimizin yan tarafında bir sarı çizgi bulunuyor. Bu sarı çizginin hemen yan tarafından gireceğiz. Yani sağda bulunan dubanın, çubuktaki güzergahtaki L park için söylüyorum. Bizim aldığımız içeriye L parkın içerisine girebileceğimiz hiza bu şekilde olması gerekiyor. İçerideki dubanın bulunduğu çizginin dışında bir sarı çizgi daha bulunuyor. Bu çizginin hemen yanından en fazla bir karış kadar uzaklıkta bulunacak şekilde, bundan daha fazla olmaması gerekiyor. Çizginin üzerine de girmememiz gerekiyor. Bu çizginin hemen yanından içeriye doğru giriyoruz. Evet, burada alacağımız hiza, geri vitese takıyoruz. Yine aynı şekilde gayet yavaş bir şekilde geriye doğru sadece debriyajla ilk hareket ettiği yerde debriyajı tutarak geriye doğru geliyoruz. Dubaya yakın olan kesik bir çizgi var, görüyorsunuz. Kısa bir çizgi var. O kısa çizginin teker kısa çizgiyi ortaladığı zaman, şuradan daha net bir şekilde göreceksiniz. Ortaladığı zaman duracağız. Evet. Tekerimiz kısa çizgiyi ortalayacak. İçeriye düz girmemiz gerekiyor. Sarı çizginin yanında olmamız gerekiyor. Geriye gelirken de dubadan önceki ilk kısa çizginin, uzun çizgi bittikten sonraki ilk kısa çizgiyi tekerimize beraber ortalayacağız. Evet, bu saatten sonra tam sağ yapıyoruz. Evet, dönüşümüze başlayacağız.
Evet, geriye gelirken yine aynı şekilde debriyajla arabanın ilk hareket ettiği yerde debriyajı tutuyoruz. Araba yavaş yavaş gelecek. Zaten aşağı doğru hafif bir eğim var. Arka tekerimizi dubadan kurtulup kurtulmadığına bakarak takip ediyoruz. Dubadan kurtulduğu veya rahat bir şekilde dönüşünü tespit ettiğimiz zaman hemen gözümüzü yanda bulunan, sol tarafımızda bulunan küçük aynaya bakıyoruz. Oraya çeviriyoruz. Yanda arabanın yan tarafından giden sarı çizgiyi takip ediyoruz. Arkadan gelen sarı çizgili bir köşe oluşturacak. Görüyorsunuz. Evet. O köşeyi ucundan değil, çok genişte değil, rahat bir şekilde gördüğümüz zaman duruyoruz. Evet. Direksiyonumuz bu pozisyonda tam sağ pozisyonda bulunuyor. Direksiyonumuzu bu hale gelene kadar oynatmıyoruz. Eğer araba içeride bulunan dubaya gitme gibi bir ihtimal olursa ona göre bir yol takip edeceğiz. Evet. Durduktan sonra yine biraz önceki L parkta yaptığımız gibi 1,5 tur yapacağız. Şu buçuk, bir tur daha döndürüyoruz ve 1,5. Tekerimiz düzelmiş vaziyette. Burada aşağı doğru bir eğim olduğu için ayağımızı debriyajdan kaldırmadan sadece freni bıraktığınız zaman, arabalarda genelde yokuş kalkışı vardır. O bir müddet tutabilir. Araba kendini aşağı doğru bırakacaktır. Evet. Aşağıda gidebileceğimiz sınır nedir? Aşağıda gidebileceğimiz sınırda yine bizim arabalarımızda kapı kulpu, şu gördüğünüz kapı kulpunu beton direkle, yan tarafta bulunan beton direkle hizaladığımız zaman, evet, gördüğünüz gibi beton direkle hizaladık. Beton direkle hizaladığımız zaman duracağız. Gördüğünüz gibi dubanın, arabanın tamamı dubanın arkasına geçmiş halde bulunuyor. L parkımız bitti. Yine yanımızdaki hocamız dışarıdaki hocaya L parkın bitip bitmediğini, herhangi bir yanlış bir olayın olup olmadığını soruyor. Arkadaki dubaya değip değmediğini veya çizgilere dokunup dokunmadığını veya dubanın arkasına arabanın tamamen geçip geçmediğini soruyor. Dışarıdaki hocamız herhangi bir sorunun olmadığını söylüyorsa, içerideki hocamız kursiyer arkadaşımıza tamam çıkabilirsin dediği zaman kursiyer arkadaşımız sağ sinyal veriyor. Birinci vitese arabamızı takıyor ve aynı biraz önceki L parktaki gibi kapı kulpu dubanın, sağda bulunan dubanın ön tarafına bir miktar geçene kadar yukarıya doğru çıkacağız. Yalnız burada bir fark var. Burası eğim olduğu için, aşağı doğru eğim olduğu için Gazla beraber çıkmamız gerekiyor. Yani gaza hafif, gaza hafif dokunacağız ve debriyajı arabanın hareket ettiği yerde tutacağız. Yani yarım debriyajda tutacağız. Her ikisini de bırakmayacağız. Her ikisini de dengede tutacağız. Gazı da bırakmayacağız. Debriyajı da arabanın hareket ettiği yerde tutmaya devam edeceğiz. Nasıl? Freni bıraktım. İlk önce gaza dokundum. Debriyajı kaldırıyorum. Araba hareket ediyor. Fazla kaldırırsam araba hızlı hareket eder. Eğer gazı bırakırsam arabada bir yutkunma olur. Gazı da bırakmıyorum. Debriyajı da tutuyorum. Araba yavaş yavaş hareket ediyor. Nereye kadar? Kapı kulpu dubanın önüne bir miktar geçene kadar yukarı doğru çıkışımıza devam ediyoruz. Geldiğimiz zaman kapı kulpu dubanın önüne geçtiği yerde durduktan sonra 1,5 tur yapıyoruz. Daha doğrusu sağa doğru 1,5 tur. Normalde direksiyonumuz düzgündü. Sağa doğru tam sağ yapıyoruz da diyebiliriz buna. Tam sağ yaptıktan sonra yine eğim devam ettiği için aynı şekilde yukarıdaki aynayı takip ederek gazla beraber ilk önce gaza dokunuyoruz. Debriyajı arabanın hareket ettiği yerde tutuyoruz ve her ikisinde herhangi bir oynama yapmadan sağ arka tekerimizi dubanın çevresinden dönüp dönmediğini, herhangi bir sıkıntının olup olmadığını, dubaya doğru gidip gitmediğini takip ediyoruz ve dönüşümüz rahat bir şekilde gerçekleşiyorsa şayet dönüşümüzü tamamen bitiriyoruz. Evet, dönüşümüzü tamamen bitirdikten sonra yaklaşık bir 2-3 metre ileriye gidiyoruz ve dışarıdaki hocalarımız gelip arabaya biniyorlar. Sola sinyal veriyoruz. Güzergahı tamamlamak üzere okulumuza doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, eğer kuralları, söylediğimiz şeyleri harfiyen uygularsanız herhangi bir sıkıntı olmayacaktır inşallah. Görmeniz gereken yeri düzgün bir şekilde göreceğiz. Takip etmeniz gereken yeri, dönmeniz gereken yeri gayet iyi bir şekilde takip edip L parkımızı yapıp tekrar aynı noktadan sondan başlayarak geri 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 gelirken yaptığımız L parkın aynısını sondan başlayarak çıkışta da yaptığımız zaman hiçbir sıkıntı olmadan L parkımızı bitireceğiz. Evet, L parkımızın içeriden kursiyer arkadaşımızın gözünden nasıl gözüktüğünü hep beraber gördük. Paralel park için ayrı bir video çekeceğiz. Şimdilik bu kadar.